Selam arkadaşlar. Beni özlediğiniz ve yeni video nerede, yeni video nerede diye sorduğunuz için 0 kişi. <laughs> Hemen yeni bir video çektim. Fazla şaklabanlık yapmadan videoyu anlatacağım. Çünkü belki sadece konusunu görüp <laughs> girip bakmak isteyen insanların fazlaca vaktini almak istemiyorum efendim. Şimdi öncelikle şöyle bir Mr. D alışverişim oldu. D. Neyse. Çok gerekli <laughs> olan <laughs> gerçekten hayatımda olmazsa olmaz hayati bazı ürünleri aldım. Bu arada şaka bir yana bunların hepsini almak beni çok mutlu etti ve içimdeki çocuğa iyi geliyor yani arkadaşlar, itiraf. Yani şu yaşıma gelmiş olabilirim ama bu tarz şeylerle ilgilenmek bence hepimize çok iyi geliyor ki böyle sosyal medyada da görüyorum. Çoğumuz bu sene ajanda tutuyoruz ve herkesin ajandasını görmek böyle benim çok hoşuma gidiyor falan. Topluca böyle bir şey oluşturduk bence. Kendimizi böyle bir deşarj etme yöntemi ve buna bu yıl böyle bu kadar daha şey yapmamız tatlı yani, vakit ayırmamız. Çok uzatmadan ürün <laughs> aldıklarıma geçeyim. Şöyle bugün işte Mr. D'ye gittim ve birkaç alışverişim oldu. Öncelikle şu kedicikli defteri aldım. Baksanıza ama ne kadar güzel. Arkadaşlar bunu önüme düşürüp durdunuz. Yani ben gerçekten bunu normalde almayacaktım ama bu benim internette aşırı fazla önüme düştü. Yani sürekli bu defteri görür oldum. Sürekli bu defteri görür oldum ve yani bu kadar bana bunu gösterirseniz almamam imkansız yani. Ve içinin güzelliğine bakın. Sayfaları böyle farklı farklı, kedicikli. Yani benim bu defteri önüme düşürürseniz ben bu defteri alırım. Ya junk journal yapmayı düşünüyorum. Junk journal. Her neyse işte çöp defteri. Ya da günlük gibi bir şey olarak kullanırım diyorum ama ya hayır, çöp defteri yaparım muhtemelen. Çöp değil de an defteri diyelim. <laughs> Bu arada ben böyle her şeyi en uçlarda yaşayan bir insanım yani. Onları toplamaya başlayıp şey oluyormuş hani TLC'deki çöp evler falan gibi oluyormuş evim, düşünsenize komik olur. <laughs> Neyse ama öyle olmayacak tabii ki. Korkma anne. <laughs> Sonra böyle bir yıldızlı defter. Şöyle ki bunu da böyle içimdeki 6 yaşındaki kız çocuğu lütfen bunu al. Başucumuzda dursun. Geceleri buna günlük gibi el yazısıyla bir şeyler yazalım. Eski günlerdeki gibi falan deyip tutturduğu için ona karşı kendimi tabii ki de sorumlu hissettiğim için bunu aldım ve bu başucu günlüğüm yapacağım. Bunu yani duygularımı anlattığım günlük bu olacak. Sonra şöyle şu jel kalemleri arkadaşlar çok güzel, çok güzel dediniz. Her yerde gördüm. Ve açtım, baktım, yazılışı da şöyle. Şimdi şöyle arkadaşlar, Güzel. Kalemler için güzel yani. Normal kalemler için evrendeki bütün kalemler arasında onda evrendeki bütün kalemler deyince çok sorumluluk altına girdim. Neyse 8 veririm bu kaleme. Ama jel kalem ben çok severim ve jel kalemlerin arasında bence bir jel kalem olarak yani ben buna 6 veririm arkadaşlar. Yani o kadar da wow bir jel kalem değil. Çünkü benim jel kalem anlayışım daha farklı. Daha böyle kayacak şekilde. Ama bu ucu daha şey göstereyim hatta. Bunun ucu daha ince. Belki de 0,5 almamalıydım. Ben normalde bir jel kalemleri falan seviyorum. Netlesene. Yani belki de 0,5 almak benim hatamdı. Ama normal bir kalemdense bu kalem güzel bir kalem. Ondan sonra bir takım stickerlar aldım. Şöyle bir sticker aldım. Ki bence çok tatlı. Yetmedi. Böyle bir sticker aldım. Yetmedi. Böyle bir sticker aldım. Ve tabii ki o da yetmedi. Şöyle bir sticker aldım. Ajandama ve işte her yeri süslemek için. Ondan sonra bir tane uhu aldım. Çünkü hiç yoktu bu. Yani bir tane lazımdı diye en miniğinden alıverdim. Sonra da iki tane şöyle düzenleyici aldım. Ivır zıvırlarımı, ojelerimi falan böyle düzenli bir şekilde ortada bırakmak istiyorum. Elimin altında olacak şeyleri. Bunların da fiyatı uygun. Şöyle kalemler için diye geçiyor. Bunları böyle kullanırım rafıma ya da masama koyarım diye bunlardan aldım. Bu alışverişim bu şekildeydi ve bu şekilde alışveriş yapmayı seviyorum. Bu hafta birkaç sticker alışverişim daha oldu. Onlar da gelince onları da videoya ekleyip, yani hepsini bir arada açmak isterdim ama biliyorum ki ben bu defteri, işte kalemleri, stickerları kullanmadan duramayacağım. O yüzden bu video böyle tek başına bir video oldu. Onlar da gelince onlarla da çekip hepsini birleştirip böyle kocaman bir video yapmayı planlıyorum. Yani planım bu şekilde. Çünkü muhtemelen çok kısa bir video olacak. Bu arada defterlerimi ve ajandalarımı doldurduğum videolar da gelebilir. Eğer böyle bir isteğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz ve abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Birer birer abonem arttıkça aşırı mutlu oluyorum gerçekten. Kendimi çok iyi hissediyorum çünkü yani ne bileyim çocuklukta demeyeyim ama hani ilk gençlik yıllarımın hayali gibi bir şeydi YouTube videosu atabilmek ve şu an bunu yapıyor olmak benim hoşuma gidiyor ve böyle hayatın stresinden kaçıp şurada iki kelam size şöyle tatlı şeylerden bahsetmek iyi geliyor. O yüzden abone olursanız da sevinirim eğer sizin de hoşunuza gittiyse.
Sonrasında bana bir kargo daha geldi. Onu da size göstermek istedim. Öncelikle şu dükkandan aldım ve bunu böyle ekstra çıkartma olarak eklemişler. Çok tatlı değil mi? Aşırı tatlı bence çizimleri.
Sonra şöyle bir sticker. Allah'ım yani çok güzel hepsi. Bunlar ne böyle? Sonra böyle bir sticker var. Bu da böyle washi tape tarzı. Çok tatlı bence, giyipli. <laughs> Baksanıza renkleri falan aşırı güzel. Bu da böyle içimi sıcacık yapan bir sticker yani. Tam bir sonbahar, kış. Bu da aslında hiç resim yapmamama ve resimle yeteneğimin olmamasına rağmen böyle tuvale resim yapan kız falan çok hoşuma gitti. Böyle almak istedim. Bu sticker alışverişim de böyleydi ve kağıtları falan gerçekten çok kaliteli. Çok memnun kaldım. Böyle küçük işletmelerden hani alırken biraz tereddüt ediyorum açıkçası. Çünkü hani gerçekten güzel çıkacak mı, görsellerde olduğu gibi mi falan. Ama buradan çok memnun kaldım. Siz de bakabilirsiniz. Tavsiyedir yani. Kendi paramla aldım. Reklam falan yok asla. Tavsiye sadece, çok güzeller. Onun haricinde bir de kağıt gemi dükkandı galiba Trendyol'dan. Onun haricinde bir de kağıt gemi dükkanı galiba. Trendyol'dan şöyle bir çıkartma aldım. Şöyle tek sıkıntı şu. Bunlar böyle çıkartma hepsi. Dönem kıyafetleri vesaire, duvar kağıtları. Ama sonunda böyle mekansal duvar kağıdısal şeyler var. Arka plan. Bunlar kağıtmış. Hani bunlar yapışmıyormuş. O bir tık üzdü. Ama onun haricinde iyi. Bir de aynı mağazadan şu ikisini almıştım. Tabii kutusundan falan çıkardım, kullanıyorum. Kusura bakmayın yani böyle kutu açılımı gibi olmadı ama yine de aldıklarımı göstermek istedim. Şöyle ucu çok ince. Şey gibi işte bunlar da cımbız gibi, hani çıkartmayı tutup almak için ne kadar gerekli bilmiyorum. Hani ben görünce yanında sepete ekledim. Ama bunları da deneyeceğim yani. Bence sticker'a zarar vermeden daha iyi kullanımını sağlar eminim ki.